Arkadaşlar merhaba. Size bir videoda pilot olmanın yollarından bahsedeceğim. Kısa bir video olacak ama bütün kafanızdaki soru işaretlerini gidereceğiz. 3 tane yolu var. Birisi üniversite, ikincisi özel okul, üçüncüsü kadet programı. Üniversitede pilotaj eğitimini almanızın ilk birinci seçeneğimiz üniversite olan pilotaj eğitimi almanın yolu şu şekilde oluyor. 4 yıllık lisans eğitimi alıyorsunuz. Lisans eğitiminin sonunda hem üniversite mezunu olmuş oluyorsunuz hem de pilot lisansınızı almış oluyorsunuz. Yani teorik eğitimler üniversite devam ederken uçuş eğitimlerinizi anlaşmalı olduğu üniversitenin uçuş okuluyla alıyorsunuz. İkinci seçeneğimiz ise özel uçuş okulu. Özel uçuş okulunda lise mezunu olduktan sonra ya da direkt üniversiteden sonra kaydolup 18 aylık eğitim sonunda pilotaj eğitimini alabiliyorsunuz. Üçüncü seçenek ise kadet programı dediğimiz hava yollarının başlattığı, işe alım garantili olduğu programlar. Türk Hava Yolları, Pegasus ya da Sun Express kendi öğrencilerini kendi sınavlarına ve testlerine tabi tutarak eğitimlere alıp öğrencilerini yetiştiriyor ve eğitimin sonunda tip eğitimini tamamladıktan sonra öğrenci pilot olmuş oluyor. Üniversitede yani birinci seçeneğimizde süreç şöyle işliyor. Pilot olmak isteyen öğrencilerimiz üniversitesine tercih yapıp üniversiteye kaydoluyor. Hem üniversite eğitimini sürdürürken diğer yerden pilotaj eğitimini almış oluyor. Peki bunun avantajı ya da dezavantajı nelerdir? Onlardan ben size çok kısa bahsedeyim. Benim açımdan yani özel olarak fikrimi sorduğunuzda şu şekilde: pilotluk üzerine lisans eğitimi aldığınızda üniversiteniz bittiğinde hem lisanssız olmuş oluyor, evet bir avantaj, hem de pilot olmuş oluyorsunuz. Evet, bu da bir avantaj, fakat bunun yanı sıra siz havacılıkla ilgili sektörde herhangi bir olumsuzluk olduğunda, sektör daralması ya da sektörel kötü olduğunda havacılık sektörü iş bulamama olasılığınız yüksek olabilir. Bu bir risk, bunu göze alabiliyor olmanız gerekiyor. Ben onun için çevreme ya da yakınlarıma, bana danışan insanlara şunu söylüyorum. Diyorum ki üniversite eğitiminizle, yani lisans eğitiminizle yaptığınız iş, profesyonel olarak yapmak istediğiniz iş farklı olsun. Yani pilotluk mu amacınız, sizin pilot olmak mı istiyorsunuz? Tamam, pilot olun, herhangi bir sıkıntı yok bunda. Fakat pilotajla ilgili bir iş, lisans okuduğunuzda havacılık kötüyse işsiz kalma olasılığınız yüksek olacak. Çünkü lisans eğitimi aldığınız, üniversitede aldığınız eğitim de pilotaj. Onun için ben öğrencilerime şunu tavsiye ediyorum. Diyorum ki herhangi bir mühendislik fakültesi ya da herhangi bir bölüm okuduğunuzda, sonuçta özel okullarda pilotaj eğitimi almanızın herhangi bir mezuniyet şartı aranmıyor. İşletme mezunu da olabilirsiniz, iktisat, mühendislik fakültesi mezunu da olabilirsiniz. Burada bir kriter yok. Hatta lise mezunuyken bile bu eğitimi alabilirsiniz ama iş bulamazsınız, o ayrı. İş alımında çünkü kriterler daha sert olduğu için hava yolları tarafında, yani İngilizce eğitiminize bakılacak, lisans eğitiminize bakılacak. Onun için diyorum ki, örnek veriyorum, matematik bölümünde öğretmenlik okuyan bir öğrencimiz pilotaj eğitimi aldı, özel okulda bitirdi.
Pilotaj kötüyken, şu anki pandemi sürecinde havacılık biliyorsunuz kötü. Kötü olduğunda kendi işini yapabilip para kazanabilecekken en azından bu süreci geçirebilecek, yani bu süreci atlatabilecekken iki taraf da aynı meslek olduğu zaman, yani aynı eğitim olduğu zaman bu sefer işsiz kalma buna daha yüksek olacak. Sadece bunu unutmamanızı, yani bunu yabana atmamanızı sizden rica ediyorum. Yani eğitim alırken bunu göz ardı etmeyin. Bu çok önemli bir kriter. Diğer seçeneğimiz özel okul seçeneği. Özel okulda siz gidip normal lise mezunuyken biraz önce bahsettiğim gibi bu eğitimi alabilirsiniz. 18 aylık bir eğitim. Tabii ki bu eğitimin üniversitede olduğu gibi ücretini siz ödüyorsunuz. Üniversite ile özel okulun arasındaki diğer bir fark ise şu. Üniversiteye hem yıllık ücret ödüyorsunuz hem de pilotaj için bir ücret ödüyorsunuz. Özel okulda üniversite mezunu olduktan sonra gittiğinizde bir kurs alarak 2 yıl süren yaklaşık 18 aylık bir eğitimden bahsediyoruz. Eğitimin sonunda siz direkt pilotaj, yani ticari pilot lisansı hak sahibi oluyorsunuz, kazanmış oluyorsunuz. Eğitimlerinizde bir sorun yaşamazsınız. Bu sizi de bağlantılı çünkü. Buradaki ödediğiniz rakam üniversitenin dışında kurslara verdiğiniz rakam. En sonunda bunların ücretlerinden de bahsedeceğim size. Kadet programı, yani üçüncü seçenek ise şu. Türk Hava Yolları, Pegasus ya da Sun Express sizi gelip eğitime alımlardan geçtiğiniz, yani testlerden başarılı olduğunuzda sizi eğitime başlattığınızda anlaşmalı oluyor. Kendi akademisinde ya da yönlendirdiği anlaşmalı olduğu uçuş akademilerinde eğitim aldığınızda size herhangi bir ücret almadan maaşınızdan kesmek suretiyle size eğitimi kendisi veriyor. Siz de işe başladığınızda bu maaşı sizden kesiyor ve siz şirkette örnek veriyorum 10 yıllık bir sözleşme imzalıyorsunuz. Ama şu an pandemi sürecinde kadet programları kapalı ve uzun sürede ben açılacağını şahsen düşünmüyorum. Yani 2-3 yıl belki daha fazla süre kadet programları kapalı olacağını düşünüyorum. Peki sizin buradaki seçim yaparken maddi durumlarınızı da göz ardı etmeniz gerekiyor tabii ki. Eğer ki bunu sağlayacak bir maddi imkanınız yoksa kadeti beklemek durumunda olabilirsiniz. Ya da üniversitelerin burslu olarak üniversiteleri tercih edebilirsiniz, burs kazanabilirsiniz. Burada kendi paranız varsa bunu karşılayabileceksiniz. Özel kursa da bu imkanı sağlayabilirsiniz. Burada şöyle bir durum var, artık uçuş okulları fiyatları pandemide bayağı bir düşüş yaşadı. Bununla ilgili taksit imkanları ve 2 yıl ödemeli kredi imkanları da sunuyor. Burada aslında bakılması gereken sizin maddi durumunuz ya da ödeme gücünüze bakmanız gerekiyor. Bunlarından birbirinden hiçbir farkı yok. Aslında sonunda hepiniz, herkes lisans almış oluyor. Ticari pilot lisansına hak sahibi olmuş oluyorsunuz. Burada sizin ayrım yapacağınız şu var. Yani X okuldan mezun olup eğitiminizi alıp mezun olduğunuzda diğer okuldan mezun olmanız arasında bir fark yok. Çünkü bütün lisans eğitimi, yani lisans eğitimi sonunda verilen lisansı sivil havacılık size genel müdürlüğü sağlamış oluyor.
İş imkanları şu an sektöre bakmak lazım. Şu an sektör kötü, evet. Aslında bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu zamanda fiyatlar düşüş yapmışken bunu yatırım olarak düşünebilirsiniz. Bu süreci eğitim olarak geçirebilirsiniz ki sektörün biz 2023 gibi, 2023 sonlarına doğru düzeleceğini düşünüyoruz, açılacağını düşünüyoruz. Burada sürecin hepsinin süreçleri şu şekilde ilerliyor. Bir üniversiteyle yer alacaksınız, yani devam edeceksiniz. Yaklaşık 4 yıl süren bir eğitim olacak. Çünkü üniversitede içinde barındığı için, lisans eğitimi de aldığınız için. Özel okulda 18 ayda, kadette de yaklaşık 18 ayda almış olacaksınız eğitiminizin süresi 18 ay sürmüş olacak. Bu uçuş okullarının birden fazla eğitim sistemi var. Şimdi üniversiteler modüler eğitim sistemini vermek zorunda. Modüler eğitim sistemini alacaksınız. Bu arada eğitim sistemi de 3 parça halinde. Yani 3 farklı eğitim sistemi var. Birisi modüler, ikincisi entegre, üçüncüsü MPL programı dediğimiz. MPL programını sadece şu an bildiğimiz kadarıyla SunExpress uyguluyor. Pegasus uyguluyor mu bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla sadece SunExpress'in verdiği bir MPL programı var. Onun dışında uçuş okulları entegre ve modüler diye bölünüyor. İki ayrı halde eğitim planlıyor. Bazı okullar entegreyi seçiyor, bazı okullar modülleri seçiyor. Bunun bir avantajı, dezavantajı nelerdir diye sorarsanız aslında birbirinden çok farkı yok. Ama modüler eğitimin bir faydası var. Parça parça almanıza imkan sağlayabiliyor aslında. Başladığınız yerde bitirmenizden yanı sıra belki maddi gücünüz el vermiyordur. ppl dediğimiz özel pilot lisansı lisans eğitiminin ilk aşamasıdır. Bu aşamayı aldığınızda, PPL'i aldığınızda ben bir sene sonra devam edeceğim dediğinizde, devam etmek istiyorum dediğinizde devam edebiliyorsunuz. Entegrede bunun bir süresi var. Bu süreyi geçtikten sonra eğitiminiz sıkıntıya girebilir. Onun için benim tavsiye ettiğim ve yararlı gördüğüm eğitim sistemi modüler eğitim sistemi olarak düşünüyorum. Onun dışında bu video ilk bir video olacak, başlangıç videosu olacak. Sizin yorumlarda belirttiğiniz sorulara istinaden videoları şekillendirmeye devam edeceğim. Burada size sadece 3 eğitimin 3 farklı yolu olduğunu size belirtmek için bu videoyu çektim. Videonun sonunda yine sorularınız varsa lütfen bize iletmeyi unutmayın. Yanı sıra kanalımıza da abone olursanız bizi desteklersiniz. Bundan sonraki videolarda da daha çok kişiye ulaşmış oluruz ve daha çok sorunuza yönelik cevaplarla ilerlemiş oluruz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.